Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz beyler. Bugün VOSVOS konvoyu yapıyoruz. Karşınızda VOSVOS, gördüğünüz gibi 10 numara bir araba. Ekip halinde bir konvoy yapalım dedik. Kendi sorunumuzdayız. Atmaca Gaming'deyiz. Sizi de bekliyoruz. Server IP aşağıda var. Umut benim mic, abi mic'i aç.
Açtım kanka.
Açtın mı? Tamam.
Açtım.
Beyler yavaştan çıkalım. Güzel bir konvoy yapacağız. Konvoyun kuralları abi, adam akıllı sürmeyeni bir dahaki konvoya almayacağız. Öyle bir karar verdik Umut'la geçen gün. Şimdi
Çıkın abi sağ baştan.
Ben zaten sürüyorum zaten.
sağ baştan çıkalım abi, sağ baştan. Emir çık sağ baş.
Baştan söyledik anda.
Abi ehliyet videosu ikincisi.
Ben de tekrardan söylüyorum. Arada bir bakacağız. Hani kim yanlış yaparsa uyaracağız. Ardından direkt ekipteyse işte bir şeyler yapacağız zaten.
Arda arkalardan gelsen. Arkalardan gel ki görelim kimin yaptığını yapmadığını.
Çıkın abi çıkın. Furkan bas sen.
Çıkıyorum.
Beyler VOSVOS konvoyu yapıyoruz.
Sen de git abi, sen de git, sen de git. Ben halledeceğim.
Uğur
Ya beni bir boş bırak.
Uğur.
Abi FPS çok kastırıyor ya.
Furkan geldin mi sen?
Kanka iki araba var aramızda.
Tamam.
Pembiş Furkan. Kırmızı Memati.
<laughs>
Pembiş Furkan.
İyi.
Umut arkalara da bakalım abi, kim güzel sürüyor, kim kötü sürüyor.
Bakıyoruz bakıyoruz.
Gitsene.
Bakıyoruz kanka.
Ricky
Hala bir gitmiyor.
Ricky biraz şey.
Bas abi, çok da yavaş gitmeyin.
Bak.
Burası biraz hızlı.
Ya ben Turuncu Memati'yi almayı unuttum ya.
Herkes neden durdu?
Anam, anam. Yok abi Ricky geçmiyor.
Geç geç Arda.
Yo devam et.
Turuncu Memati'yi almayı unuttum ben.
Ya benim pincim yeni fırladı ya.
senin pingin neden fırlıyor oğlum? Oğlum 2000
Oğlum Azerbaycan'dan bağlanıyor çocuk.
Azerbaycan.
Abi benim Wi-Fi'm zayıf. Azerbaycan şeyi yok. Wi-Fi yok.
Allah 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 Allah.
3 kat Wi-Fi ile arada araba 3 kat.
3 kat ara bak.
Ya
neyi çekiyor oğlum o zaman?
yapıyor.
O ne?
Beyler bu arada sorunumuzda bir FPS sıkıntısı var. Onu da en yakın zamanda halledeceğiz. Birkaç şey yaptık. Halletmeye çalışıyoruz abi.
Arda içime girme abi, içime girme. Göremiyorum önümü.
PP'den mi sürüyorsun?
Abi Ricky yapma şu hareketleri abi.
İleride bekliyorum abi.
Tamam öne geçiyorum ben abi.
İçimizdeyiz abi ya. Abi.
Arkada kim var? Kadir mi var?
Herkes dağılmış ya.
Abi ben de bir düzlüğe gelirsek sollama yapacağım.
Abi. Vay.
Abi
Görünürde
Ricky soldan
Almasın abi.
ben de bir şey
gelmeyin. Abi soldan gelmeyin. Sağ taraf.
Oh.
Ya Barames içe girme.
Ricky.
Emir.
Ya gerçek hayatta nasıl sürüyorsanız öyle
Efendim abi.
Tamam.
sürüyor yani.
Abi FPS'e bir şey oldu benim ya.
Ya oğlum FPS düşmüş olabilirdi abi. Konvoy... Beyler konvoy nasıl bir şey biliyor musun? Şimdi yanlış anlamayın. Ego kasmak gibi bir şey değil bu. Abi genellikle bunu ETS 2'de yaparlar. Tır oyunu bilen biliyordur.
Evet. Evet.
Abi geç bu.
Abi bir konvoy şudur abi.
Her şey donmuş ya.
Bir araba boşluk olur. Herkes sağ şeritten gider. Bir araba boşluk olur arada.
Ricky milletin içine girme.
Sohbet muhabbet edilir.
Abi biz
Eğlencemize bakılır.
de birbirimize giriyoruz abi iç içe.
Kadir biraz arkadan gel.
Aynen böyle iyi.
Discord'da canlı açsan halime gülersin.
Batman'la fazla geri kalma. Burası böyle iyi.
Bu ETS'de daha çok güzel oluyor da bu konvoy.
Şurası biraz açık.
Çok daha güzel oluyor abi ETS'de.
Abi ben özledim ETS'yi Umut.
Ama bende ETS açmıyor.
ETS'de çekelim.
ETS evet.
Var mı ki sizde beyler ETS?
Bende var.
Bende ETS açmıyor, sildim. Açmıyordu.
İşte hepiniz yok. Bir tek Kadir şeyde var.
Sistem
Kaan'da var. Başka?
Bende vardı hesabı.
hatası veriyordu onda.
Abi basın.
Arda'nın iki hesabı da perma yediği için abi.
Basın. <scoffs>
Çünkü Umut
Aha şükür Allah düzeldi.
Hı.
abi ETS'de konvoy bir ayrı ya, ayrı ya. Cidden ayrı yani.
Değil mi?
Ulusoy falan vardı bir ara. <chuckles>
Abi Ulusoy'u bırak, biz 29 Ekim özel konvoy mu yapmıştık Umut biz?
Herkes çarpıyor ya.
Hı hı.
Abi 15-20 kişi, böyle bir şey olamaz abi.
29 Ekim özel. Çok eğlenceli oluyor cidden.
Böyle bir şey olamaz yani.
Aynen abi.
Efendim.
Abi ETS bende neden açmıyor?
Siz Legend Online oynuyorsunuz mu?
Yok.
Telefondan değil mi?
ETS bende neden Sistem hatası
Hayır, bilgisayardan oynuyorum.
Legends Online.
veriyor.
He, tamam ben yanlış.
Sistem hatası veriyordu. Ya oğlum adam sürmüş ya bu araba.
Güzel abi. Abi arkası şu an iyi geliyor abi. Bak şurası fazla boşluk. Atmaca abi sen de gel.
Kaan ne yaptın lan?
Arkaya bakayım derken gümledim abi. Devam et.
Abi ehliyet videosu çekeceğiz mi? Ehliyet videosu çekeceğiz mi?
Ehliyet videosu gelecek abi, gelecek.
Diye
Evet abi.
Benim ehliyet kaldı da.
Süper.
Kaan geç beni Kaan.
Arkaya ben bakıyorum ya. Ama iç içe girmeyin lan.
Nerede?
Biri
Benim ehliyet kaldı, o yüzden
Önüme abi.
abi biri slash
ben girememişim.
Umut geç dedin ya kanka, o yüzden bastım.
sesten şarkı açmış.
Tamam. Araç hayalet modu açık sandım. O yüzden daldım öne de
Kaan.
Arda abi
değilmiş.
Kaan.
Hı.
Ziya'dan geçiyor.
Oyun seslerin açık mı abi?
Ne sesleri?
Oyun seslerin.
Az çok açık. Çok değil.
Biraz biri sesten şarkı açmış ona göre.
Fırat abi.
Bende de gelmiyor.
En arkadan açmışlar lan.
Basıyor.
Arda.
Lan niye vurdun lan bana? Bekle sen bekle.
<chuckles> Aa.
Sen bekle bana.
Aslında var ya şu an canım abi ETS'de konvoy yaptı. Gerçekten çekti yani konvoy yapmak ETS. Abi çünkü ETS farklı ya.
Yapalım abi.
ETS yapalım, cidden yapalım. Umut.
Tamam. Yayında da yaparız. Videoda yer alırız. Hepsini yaparız.
Onunla da bir lojistiğe katılırız abi bir konvoyluk.
bende
ETS bende yok ya, atmıyor.
bende tüm oyunlar var.
Kırmazlar herhalde Umut.
Yok be, kırmazlar.
Abi ETS'nin sorunu bilen var mı? ETS'de veren sorunu bilen var mı?
Ne sorunu?
Sistem sorunu.
Bilgisayarı kaldırmıyor olabilir.
Onlar internette.
Öyle bir sıkıntı var.
Ziya.
Ya geçsene ya.
Efendim.
Çözünürlüğü düşür.
Söylemiyor. Oyunu üçlüyorum. Yeni versiyon. Açmıyor oyun. Oyunu tıklıyorum, oyuna girmiyor. Hata veriyor.
Bu yol bayağı uzun bu arada.
Bura evet, bura bayağı uzun. Onu diyecektim.
Evet abi.
Umut biraz, Kaan biraz yavaş şarkısı gelsin.
Evet bitti abi.
Ha bitti yol. <chuckles> Şomaz.
Evet. <laughs>
<chuckles>
Abi cidden neden öyle abi?
Sonunda.
Abi açmayın şu şarkıyı.
Şarkıyı açan kim abi?
Fırat
Atmaca.
Furkan. Tamam kapattı. Umarım gelmemiştir sesi.
Yok yok gelmedi. Tam zamanında kapattı. Beyler arabanın bir içini falan göstereceğim FPS modunda.
Jantları çok güzel ya.
İçi mükemmel ya.
Arabanın içi çok güzel. Ben beğendim abi. Güzel.
Oğlum en arkada kalınca canım sıkıldı, ben de şarkı açtım.
eski arabaları seviyorum ben.
Ne yapayım?
Jantlar desen.
Abi direksiyon dönme modu gelecek mi?
Abi ben şimdi direksiyon dönme modu mu diyorsunuz ya?
Evet abi. Bizim serverda var bilmiyorum.
Öyle bir mod var mı ben bilmiyorum abi açıkçası.
Oh.
Var abi. Direksiyon dönüyor abi.
Abi o ne işe yarıyor mesela? Bana onu söyler misin?
TP'ye basıyorsun direksiyon döndürüyor.
Araçta dönerken işte direksiyon da döndürüyor.
Ölme.
Elle beraber.
Ölmeyin lan.
Ha o.
Umut nasıl olmuşum kanka?
Neredesin?
Direktör'e bak, tam arkandayım.
Allah'ım çok uyumlu olmuşsun.
Bir modunda abi.
Furkan bugünkü yayını beğendin mi?
<laughs> Ne yavaş?
Bugünkü yayını beğendin mi yayını?
Ben beğendim valla.
Biraz canım sıkıldı ama gülmekten açlığımı unuttum.
Cidden cidden güldün mü baya?
Ben direkt
Abi efsaneydi ya. Umut'un bir ara bir bağırışı vardı.
Oğlum çok korktum tavayla rushlayandan. Valla
Hayır abi ben
<laughs>
acayip.
hayır.
Oğlum ama orada ben de korktum biliyor musun?
Abi sıkıntı şu. Eğer biz birinci olamasaydık abi çıkamayacaktık iftara kadar. Bir söz verdik sonuçta.
Belki şu anda oynuyorduk ama. <chuckles>
Şu anda bile oynuyorduk. Abi çıkamıyorum. Araba patlıyor abi.
Bak şey o.
Hayır Umut'a herif tavayla saldırdı, ben bile korktum orada.
Umut'a ben söylemeseydim var ya tavayla geliyor diye. Umut hâlâ bekleyecekti abi.
<laughs>
Beni bir umut al bak görüyor musun adam ya.
Kanka sizi bekliyorum.
Hocam bas bas.
Kanka, ben de sizi bekliyorum haydi.
Tamamdır evladım. Araç dönse bile neyse.
Beyler şimdi bir videomuzun daha sonuna geliyoruz yavaştan. Şöyle biraz basalım.
Oğlum nasıl gidiyor lan o araba?
Vosvos oğlum hafife alma Vosvos'u.
Ulan bizimki ne?
Fosforsun hızına bakın.
Seninki pembe Vosvos.
<laughs> Turuncu pembe birleşimi.
Abi biliyor musun pembe aslında eşek.
Ne rengiymiş?
Nereye gitmiş abi?
Bir daha söyleseniz ya.
Pembe aslında erkek rengiymiş.
Ziya söylemedi ki.
Eşeş Ziya söylüyor oğlum.
Hayır ben de tam anlamıyorum ki abi çocuğun ya.
Eşeşli oğlum.
Eşeş ne? Biz onu bilmiyoruz.
Erkek abi erkek.
Ha.
Gerçekte pembe renk erkek rengiymiş.
Ha, erkek diyormuş.
Bir yerde görmüş.
Ben de diyorum. Anlamadım tam.
Ha.
Doğru. Alfalar pembe giyer.
<laughs>
Evet. Furkan gibi.
Kanka benimki tam pembe değil ama bak mor da var hafiften.
Bak.
Aa,
Selamünaleyküm. Abi şu çarpmayın şöyle ya
hadi.
Karantina 31
sollarken.
Neyse beyler yavaştan videomuzun sonuna gelelim.
Maya
Katıldığınız için teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim abi.
O.
Eyvallah eyvallah Kaan. Kimse bir şey demedi.
Kapı açık gidiyorum dikkat edin ha.
Hadi görüşmek üzere.
Eyvallah.
Bay bay.
Görüşmek üzere.